Wípé I suppose sọ ara mi but because níjọ́ yẹn as I see say I don check ọ̀la mọ́lẹ̀
on dört Eylül iki bin on iki Gazi Magosa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin hemen kampüs girişindeyiz. Şu anda kayıtlar devam ediyor.
when he come tell me the whole thing, no problem,
Kayıtların son günleri, onun için hummalı bir telaş var. Şöyle bir gösterelim.
Wá ní ní bàbá
Pardon. Evet, üniversite kampüsünü gösteren bir harita var burada ve kiralık bir ilan var.
ló bá ní wá ní bàbá ṣé ṣé n just look say I dey slow wípé òun ò dẹ̀ lè wípé nígbà tí wọ́n ṣe pé òun jọ mi àbẹ́mi nìyẹn <laughs> wípé màá máa ṣe ó yẹ sọ ọlọ́run ó ní ọlọ́run ò ní jẹ́ fún wa máa òun kò kàn dey force me ṣe ṣe lè ṣe yẹn.
Full eşyalı, klimalı üç kişilik Doğu Akdeniz Üniversitesi yanı iki yüz metre ve telefon var. Üniversitenin elli bir tane kampüste
Mo ní mo ní ṣé ó mọ̀ pé kò yẹ kémi náà bẹ́ bẹ́ẹ̀ pé nígbà gats do my this thing àmì kò lè bẹ́ bẹ́ẹ̀.
yerleşim merkezi olduğunu ayrı ayrı tarif eden bir levha.
Ó ní à ó ní má bẹ́ẹ̀ ìwọ ló mọ̀. <laughs>
Eastern Mediterranean University for your international career.
People dey dey hear you you just you just quiet dey say ah na baba me kò sí nǹkan tí mo lè gbọ́ kò sí how how anything take be I go do the thing as in I go tell you.
Uluslararası kariyeriniz için Doğu Akdeniz Üniversitesi diyor. Burada da sembolü var. Where are you from? Where are you from?
Nigeria.
Nigeria.
Are you shooting? Are you shooting?
Nigeria.
Yeah, Nigeria.
No, thanks. Evet, hummalı bir çalışma var. Değişik ülkelerden gelenler var. Genelde Türkmenistan'dan ve Kırgızistan'dan öğrenciler var. Bir tanesine bakalım. Selamun Aleyküm. From Iran?
No, we are from Pakistan.
Pakistan. Welcome to Cyprus. How are you?
Fine.
Which department in E M U?
Uh, we are in civil engineering.
First year?
Yeah, we are new students.
Evet. Uh, which city? Your country?
We are staying. Uh, yeah, we are from Pakistan,
Which city? Your country? Pakistan. Which city? Which city?
Islamabad.
Islamabad. Islamabad, uh, at, well known at the world.
What?
Well known at the world.
Yeah, yeah.
Meşhur. Uh, welcome to Cyprus. Which uh, department?
Yeah, civil engineering. We are from we are from same department.
Huh?
We are from civil engineering. Civil engineering.
Ah, engineering.
Yeah, civil engineering.
Mühendislik. Say mühendislik.
Yeah, same one.
Mühendislik. In Turkish, mühendislik.
Yeah, we know.
Engineering.
Engineering.
Okay. Uh, welcome to Cyprus.
Thank you.
Evet, pek çok öğrenci var değişik ülkelerden. Şöyle bir gösterelim manzarayı. E, tam Doğu Akdeniz kavşağındayız. Evet. Büyük ihtimal İranlı Welcome to Cyprus from Iran. Welcome. Welcome. How are you? Fine. Uh, first year all uh, first year this year? Second year. Which department?
Mechanical.
Mechanical engineering. Mekanik mühendislik. Okay. Thanks. Uh, welcome to Cyprus from Iran. İran, Tahran. Tebriz. Tebriz. Welcome to Cyprus.
Thank you very much.
Uh, first year or?
No, it's a long time. Four years.
Maşallah, maşallah. Welcome to Cyprus. Evet, e, pek çok öğrenci var. E, Biz de böyle bir fırsatı yakalamışken bunları kaydediyoruz. on dört Eylül iki bin on iki Gazi Magosa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çeken Doktor Erdoğan Köycü.